Hatay'da yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma yasağı öncesinde İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla denetimler yapıldı. Sokağa çıkma yasağı uygulanacak 31 il arasında yer alan Adana'da İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kent genelinde sosyal mesafe kuralı ve maske kullanımı zorunluluğuna ilişkin denetimler gerçekleştirdi.
Evlerimizde kalalım.
Ekipler toplu taşıma araçlarını durdurarak sürücü ve yolcuların ateşini ölçtü. Vatandaşlara broşür ve maske dağıtan polis sosyal mesafe kuralına uymayanlara para cezası uyguladı. Mersin sahilindeki İnönü Bulvarı'nda tedbir alan İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri toplu taşıma araçları ile servis minibüslerinde sosyal mesafenin korunması ve maske kullanımını denetledi. Otomobilleri de durduran ekipler yeni tip koronavirüs konusunda bilgi verdi. Ekipler ayrıca yoğun olarak alışveriş yapılan cadde ve sokaklar ile iş yerlerinde denetimlerini sıklaştırdı.
Adana Emniyet Müdürlüğü olarak il genelinde özellikle bu toplu taşıma araçları, otobüsler ve minibüsler üzerinde yapmış olduğumuz uygulamalarda sosyal mesafeye uyma konusunda sürücülerin ve yolcuların bu konu üzerinde dikkatli olmalarıyla ilgili gerekli açıklamayı yapıyoruz. Maske üzerine denetim yapıyoruz. Bu konularda aksaklık olursa Kabahatler Kanunu 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nun 32. maddesi uyarınca 392 lira ceza tatbik ediyoruz.
Hatay'da da jandarma ekipleri kırsal mahallede yaşayan vatandaşlara sokağa çıkma yasağını hatırlattı.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Baharın gelmesi, havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim. Kıymetli vatandaşlarımız,
Ekipler, kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Baharın gelmesi, havaların ısınması bizleri yanıltmasın. Salgın tehlikesi geçmiş değil. Evlerde kalmaya ve tedbirlere uymaya hep birlikte devam edelim anonsuyla uyarılarda bulundu.
17 Nisan gece 24'ten 19 Nisan gece 24'e kadar sokağa çıkma yasağı vardır. Kıymetli vatandaşlarımız, lütfen 2 gün boyunca sokağa çıkmayalım, tedbirlere uyalım.
Emniyet ekipleri de sosyal mesafe kuralına uyulması ve maske kullanımı konusunda denetimler yaptı. Polis ve jandarma ekiplerinin 31 ilde yaptığı uygulama sokağa çıkma yasağının başladığı dakikalara kadar devam etti.